Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Dream League'de attığım en güzel altı golü izleteceğim. Bir. İşte atak böyle gerçekleşiyor. Arda Turan açtı ortayı ve Eden Hazard affetmedi. Diğer ikinci golümüze geçelim. İşte bu da böyle atak gerçekleşiyor. Ve böyle ver kaç yaparak golümüzü attık. O da güzel. İkincisine geçelim. Bu da güzel bir gol. Ama işte bir biraz da size göre belki kötü olabilir. Şuydu galiba. Ha, aynen. Bu da ayrı bir güzel. Bunu da aynı, ma aynı maçta attık galiba. Bu da Ronaldo'nun süper bir golü. Bu da free kick'ten direkten girdi. Onun da bir güzelliği var. İşte böyle Ronaldo'nun gökkuşağı golü. Bu da güzel. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.